İstemiyoruz. Bağlantı yolunu istemiyoruz.
Geldi. Sonra Azimli mevkisine geldi ve mahalle halkı olarak ayırt etmeksizin Tırtar'daki otoyol bağlantısının iptali için iki sefer muhtarlık döneminde imza topladım, müracaat ettim, dilekçe verdim. Ve herhangi bir devlet tarafından yetkililerden gelip Tırtar'ın halkı, Kumkuyu'nun halkı bilgilendirilmedi. İşte halkımız burada. Geldi mi arkadaşlar? Gelmedi. Gelmedi. Şimdi buradaki amacımız, biz vatandaş görevimizi yapıyoruz. Askerliğimizi yapıyor gençlerimiz, vergilerimizi ödüyoruz. Ama devlet de bizim sesimizi bir duysun. Sizlerin amacıyla buradan yüksek mevkilere sesleniyorum. Kumkuyu'da, Tırtar'da bu otoyol kavşağının gereği yok. Hem devletimize zarar hem de mahalle halkımıza zarar. Çünkü Erdeli'nin batı girişi, çıkışı Limonlu'daki 3-3,5 kilometre mesafede bize. Devlete de yazık, bu bizim halkımıza da yazık. Artı sulama kooperatifi yönetimindeyim, başkanıyım, yürütüyorum. Bizim köyümüzün bir kısmı tarımla üretiliyor. Kooperatifin su biriktirme göleti, dağıtım şebekesi, içme suyumuz deposu, 80'li yıllarda yapılan içme su deposu. Bu projenin içerisinde arkadaşlar, biz halk olarak, Kumkuyu Tırtar halkı olarak bu otoyol kavşağının Tırtar'dan kaldırılmasını talep ediyoruz. Ve devlet yetkililerine buradan sesleniyorum. Ana hattına bir şey demiyoruz. Ana ishalatı, yani otoyolun ana hattına bir şey demiyoruz. Ama bağlantı yolu 111 tane ev götürüyor. Birinci proje, ikinci proje, üçüncü proje. İnan ki mahalle halkı olarak bu projeler kime karşı hizmet ediliyor, kime karşı hazırlanıyor anlayamadık bir türlü. Sabahleyin kalkıyor vatandaş, kafasını yastığa koyuyor, akşam endişeli. Sabah kalktığında acaba bugün de bizim burada mı drone uçacak, burada mı ölçüm yapılacak diye inan ki endişeli Tırtar'ın halkı. Onun için devlet yetkililerime buradan sesleniyorum. Bu Tırtar'daki otoyol çıkışını iptal edelim. Buradan şükranlarımı sunuyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bir de sizleri buraya toplanmak durumunda kaldık. Devlet ciddiyet ister. Devlet işi ciddiyet ister. Geçit projesi yapılır. Daha önceden yapılır. Her türlü şeyler düşünülür. Köyümüzdeki zarar gelmeden en akıllı yerden yol geçirilir. Ama maalesef
Hadi. Geçin. Geçsinler, ben her türlü geçerim.
Tamam, sen geç hadi, sen de geç.
Devam edin.